Şimdi Sadettin Saran, e, Fenerbahçe'nin başkanı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı. Yeni başkan oldu zaten. E, Ali Koç'tan, Ali Koç'la girdi, yarışı kazandı. Sadettin Saran kim? Sadettin Saran, e, bakın ben e, bugün itibariyle hani bir kimdir diye baktım. altmış dört yılında e, Amerika'da Denver kentinde dünyaya gelmiş Saran. Kentucky Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. bin dokuz yüz seksen dört ile seksen beş yılları arasında Türk Milli Yüzme Takımı kaptanlığını üstlenmiş. Bu dönemde elli metre yüz, e, serbest yüzme rekoru var. Master Cumhuriyet Şampiyonası'nda da elli metre serbest, elli metre kelebekte Türkiye rekoru var. E, sonrasında işte S Spor, Radyo Spor, S Sport, Radyo Müzik, Radyo Trafik gibi medya kuruluşları, Ajans Spor internet sitesi, Tuttur nokta com bahis sitesi, tüm bunlar Sadettin Saran'a ait. E, başta medya olmak üzere beş ana sektörde otuz üç şirketle faaliyet gösteren Saran Grubun yönetim kurulu başkanı. Ve daha önce Aziz Yıldırım döneminde de Fenerbahçe'de futbol şube sorumlusu olarak görev yapmış bir isim. Ee, daha sonra Aziz Yıldırım'la işte e, yönetimiyle görüş ayrılıklarının ardından kulüpten ihraç edilmiş. O ihraç edildikten sonra da e, bir hukuki mücadele başlatmıştı. sekiz yıl sonra Fenerbahçe'de haksız yere ihraç edildiği kararı verilmişti. Haziran iki bin yirmi dörtte Fenerbahçe'de kongrede aday oldu. E, önce aday oldu. E, sonra mevcut başkan Ali Koç lehine adaylıktan çekildi. Son kongrede de e, tekrar başkan adayı oldu ve kazandı Sadettin Saran. E, genel olarak e, profil bu. Şimdi o kadar çok hani Türkiye'de hukuka olan güven yerle bir. Kurumlara olan güven yerle bir. O yüzden insanlar yani test sonucu böyle çıktı, kesin öyledir diyebiliyor mu? Ya bu ülkedeki herkes Ö S Y M'de giril, e, girilen sınavda alınan puanların bile hakkınca verilip verilmediğini tartışırken e, Adli Tıp Kurumu'ndan çıkan raporların doğru olup olmadığını tartışmayacak mı ya da tartışmıyor mu? Maalesef, maalesef o da tartışılıyor. E, nitekim Sadettin Saran'ın e, dün Rasim Ozan Kütahyalı tarafından önden duyurulan e, uyuşturucu e, raporu bugün açık e, ortaya çıktı ve saçında yasaklı bir maddeye e, rastlandığı e, açıklandı. Kanında yok, tırnağında yok, idrarda yok, saçta var. Olabilir mi? Olabilir deniyor. Peki Sadettin Saran ne diyor? Kesinlikle adı geçen yasaklı maddeyi kullanmadım, bırakın kullanmayı, ömrümde görmedim diyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmekte olan uyuşturucu soruşturması kapsamında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sadettin Saran savcılıkta ifade vermiş, kanla saç örneği alınan Saran adli kontrol ve yurt dışı yasağı ile serbest bırakılmıştı. Saran'ın test sonucu belli oldu. Adli Tıp Kurumu Başkanlığı tarafından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilen rapora göre Saran'ın saç örneğinde uyuşturucu saptandı. Kan, idrar ve tırnak örneklerinde ise uyuşturucu veya uyarıcı madde ya da ilaç etken maddeleri tespit edilmedi.
Çalışkan bir adam. Hata yaptığında da oturup niye?
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sadettin Saran, pozitif çıktığı iddia edilen maddeyi hayatım boyunca kullanmadım açıklaması yaptı.
Adli Tıp Kurumu test sonucunda pozitif çıktığı iddia edilen maddeyi hayatım boyunca kullanmadım. Bırakın kullanmayı, söz konusu maddeyi yakından görmüşlüğüm dahi bulunmamaktadır. Yeniden her türlü numuneyi derhal ve hiçbir tereddüt göstermeksizin vermeye hazır olduğumu da açıkça ifade etmek isterim.
Sadettin Saran ayrıca uluslararası bağımsız kuruluşlara da test yapmaları için en kısa sürede örnek vereceğini söyledi.
Samandıra'da yatıp kalkıyor adam.
Sadettin Saran kendine inanıyor. Diyor ki ben kesinlikle kullanmadım, görmedim bile, bu testleri de reddediyorum. Şimdi tabii reddediyorum deyince reddolmuyor. Yani onu söyleyelim. Yani hukuken bir kere böyle bir şey yok. Ee, özel bir klinikte yaptıracağınız testin de anlamı yok. Çünkü Adli Tıp Kurumu'ndan çıkması gerekiyor raporların. Onun dışında parasını vererek hani yaptırdığınız bir test e, savcılık açısından, mahkemeler açısından geçerliliği olan bir test değil. Sonuçta Adli Tıp Kurumu var. Adli tıpçılar ne diyor? Bugün yayından önce üç ya da dört adli tıpçıyla ayrı ayrı konuştuk. Ben konuştum, arkadaşlarımız konuştu. Yani Adli Tıp Kurumu'ndan uyuşturucu sağlığa zararlı, işte o yüzden yayın kurallarında hatta uyuşturucu işte maddelerin adı sayılmıyor, reklam olmasın falan gibi düşünülüyor ama zararlı olduğunu söyledikten sonra hani haberin asli unsur olduğu için söylüyorum. Burada kokain çıktığı söyleniyor. Ee, yanlışlık olabilir mi? Bir başka kullandığı herhangi bir şey nedeniyle e, onun yerine bu çıkmış olabilir mi? Hani etken maddeler nedeniyle filan. Adli tıpçıların söylediği şu. Başka, yani raporda bu sonuç çıktıysa Saçında bulunduysa bulunmuştur. Yani kısaca böyle özet. Yanlışlık ihtimali vermiyorlar. Başka bir maddeyle karışması ihtimali söz konusu olamaz diyorlar. Çünkü bu çok özel bir e, madde ve bu özel maddenin yapılacak testinde başka bir şeyle karıştırılması ihtimali yok. Ha, oraya koyduğunuz, cihaza koyduğunuz saç teli farklı bir kişininse olabilir. Ama oraya konan saç telinden cihazın verdiği uyuşturucu testinin sonucunun güvenilir olduğu, yanılma payının olmadığı ve başka bir maddeyle karıştırılmasının da mümkün olmadığı ifade ediliyor. Adli tıpçılar açısından tablo bu. Peki Sadettin Saran aksini iddia ediyor. Bu işi nasıl çözeceğiz? Bu iş yargı açısından çözülmüş durumda. Onu söyleyelim. Burada kamuoyu nezdinde Türkiye'de kurumların artık dediğim gibi büyük güven kaybı yaşadığı bir ortamda herkesin herkese komplo kurabildiğinin, kurabileceğinin düşünüldüğü bir yerde kamuoyunu hani ikna etme dertleri var mıdır bilmiyorum ama e, ikinci bir test, yine adli tıpta yapılacak ikinci bir test talebini herhalde karşılamakta fayda olabilir. E, bu anlamda onu söyleyelim. Tabii Sadettin Saran'ın e, yanı sıra bugün operasyonlarda yeni isimler de alındı. Bu işin çağı da büyüyeceği, başka başka isimlerin çok daha e, kamuoyunu böyle büyük ses getirecek isimlerin de e, yakında operasyon düzenleneceği yönde iddialar var. E, onu da göreceğiz hep beraber. Bugün savcının, e, Savcı Akın Gürlek'in e, paylaştığı kimi bilgiler kamuoyuna yansıdı. İşte o, ya bakmayın siz öyle sansasyonel haberlere diyor. Soruşturma kendi seyrinde sürüyor. Bir taraftan kullanıcılara gidiyoruz, bir taraftan da temin edenlere doğru operasyonu genişletiyoruz. Bundan sonraki ayakta temin edenlerle ilgili e, soruşturmanın o ayağındaki gelişmeleri de göreceksiniz şeklinde kamuoyuna yansıyan bilgiler var. Bugünkü gözaltılar kimler? E, hangi iddialarla, hangi